Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim, sıcaklarla aranız nasıl gidiyor? Çok merak ediyorum. Ee, benim durumum çok iyi değil. Ee, her an buharlaşmak üzere olabilirim. Ee, gerçekten korkutuyor beni bu sıcaklar. Ee, aşırı aşırısı sıcak İzmir. <laughs> Öyle böyle değil. Ee, köpekleri bile günde iki kere dışarıya çıkarmak gerçekten şu anda e, zul olmuş vaziyette. Hatta köpekler bazen işte azıcık böyle güneşin biraz daha e, sıcak olduğu zamana eğer kalacak olursak e, köpekler böyle dışarıya burunlarını çıkarıp geri kaçıyorlar e, apartmanın içerisine tekrar. O kadar sıcak yaşanıyor yani İzmir'de. Ee, evdeki çiçekler <laughs> işte can çekişiyor. Evdeki insanlar can çekişiyor. Evdeki hayvanlar da doğal olarak can çekişiyorlar. Sık sık işte suya giriyoruz, çıkıyoruz, banyo yapılıyor falan. Ee, klimayı tabii ki açamıyorum öyle çok e, cart cart açılacak e, günler yaşamadığımız için klima açılamıyor öyle çok fazla ama işte zaman zaman köpekler eğer o çok sıcak saatler başladığında e, rahatsız olmasınlar diye onlar için birazcık açıyorum. Birazcık çiçekler için açıyorum. Çiçeklerin üstlerine zaten vantilatörler çalışıyor sürekli. E, kendimden çok e, galiba işte bitkiler ve hayvanlar için böyle evin içerisinde hummalı bir e, çalışma içerisindeyim sürekli. Her saat başı değişen böyle bir çalışma şeyim var, e, şeklim var. Onun haricinde dediğim gibi dışarıya çıkmak ne mümkün zaten. Dışarıya çıkamadığım için kendimi böyle bir takım el işlerine ıvıra zıvıra falan verdim. Ee, bildiğiniz gibi pandemi döneminde de işte insanlar işte evlerinde çiçek bakmaya başladılar. Ee, bitkilerle tanıştı pek çok insan. Bitkilerin e, insanlar üzerinde yarattığı güzellikleri, o ruh halini e, deneyimlediler ve bundan da çok keyif aldılar. Umarım herkes e, aynı keyfe devam ediyordur. E, yeni öğrendiğim bir kavram, ben de bilmiyordum açıkçası. Hortikültür denilen bir kavram varmış. Bu bütün işte e, bahçecilik, e, işte böyle minik evinizde, işte balkonunuzda yaptığınız ya da küçük bahçenizde kendinizce yaptığınız tüm bu bahçe işleri, bitki bakımı, e, bu bakımı işte paylaşma, e, hatta bitki rehabilitasyonu gibi e, konuları içine alan çok geniş bir kavram. Ben de demek ki bu hortikültürün uzun yıllardır bilmeden aslında bir üyesi olmuşum. E, ne mutlu bana gerçekten, çünkü e, insanın üzerinde bitkilerin inanılmaz büyük bir e, ruhsal etkisi var. E, antidepresan hayatım boyunca hiç kullanmadım. E, Kullanmak da istemiyorum. <laughs> Önümüzdeki yıllar nasıl gelecek, bana neler getirecek bilmiyorum ama e, benim bitkilerim var, benim evimde hayvanlar var, e, benim evimde insanlar var. Beni çok seven, benim de onları çok sevdiğim. E, dolayısıyla bu karşılıklı sevgi alışverişi e, insanın ruhuna gerçekten çok iyi geliyor. E, hepsiyle birlikte çok güzel, çok kaliteli zamanlar geçirmeye özen gösteriyorum. Bitki deyip geçmiyoruz. E, bitkiler de çok önemli. Emin olun hepsi karşılıklarını veriyorlar. Güzel çiçekleriyle, işte duruşlarıyla, yaşama onların da bağlandıkları o hayat enerjileriyle bana da geçiriyorlar aynı enerjilerini. Ve ben bu şekilde yaşamayı çok ama çok seviyorum. Şimdi efendim, e, dilerseniz ay takvimine geçelim ama bildiğiniz gibi ay takvimine göre bu hafta büyüyen ay dönemindeyiz. Yani dolayısıyla hazır bu sıcaklar yaşanıyorken aslında bahçıvanlar için de yapılacak işlerin az olduğu günlerdeyiz. Dolayısıyla öyle bahçeye çıkıp işte güneş altında uzun saatler boyunca e, ter dökmek, e, yorulmak, elbette çiftçileri bunun dışında tutuyorum. Çok müteşekkiriz hepsine. E, güneş altı demiyorlar, sıcak demiyorlar, ter demiyorlar, yaz demiyorlar. Hepsi bizler için çalışıp emek veriyorlar, e, ter döküyorlar. Ama biz küçük ölçekli bahçıvanlar diyelim, e, amatör bahçeciler, e, bizler için birazcık dinlenme zamanı aslında bırakmış oldu ay bize bu anlamda. O yüzden de aya müteşekkirim. <laughs> E, kendi adıma en azından deyip başlamak istiyorum ama ne zaman? Hadi az sonra. yirmi dört Temmuz Pazartesi, yirmi beş Temmuz Salı büyüyen ay. Çit yapmıyor, taş döşemiyoruz, yabani ot temizliği ve çapa yapmıyoruz, bitkilere gübre vermiyoruz. Ay öz su ve enerjisini bitkinin çiçeklerine taşıyacağı için çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günler olacaktır. Kesme çiçekler de bugünlerde kesilecek olursa çok daha uzun süre dayanacaklardır. Bahçe aletlerimizi temizlemekle uğraşmıyoruz. Amatör balıkçıların balık yakalama şanslarının daha çok olduğu günlerdeyiz. Ev ve balkonlarımızda baktığımız saksı bitkilerimizi kesinlikle sulamıyoruz. Kompost oluşturabilir ya da kompostunuzu besleyebilirsiniz. Bahçenizden toplayacağınız hastalıklı olmayan e, yapraklar kompostunuza çok daha hızlı bir şekilde karışacaklardır. E, ağaç ve bitkilerde budama yapmıyoruz. Bitkilerinizden çelik ve sürgün alabilirsiniz. Saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ayrıca Ayrıca saçınızı boyayabilir, cildinize bakım maskesi uygulayabilirsiniz. Saçlarımızı kestirmiyor, nasır tedavisi yaptırmıyoruz. Yoğurt, tereyağı ve peynir yapmak içinse gayet ideal günlerdeyiz. Tekrar bu bilgilere şöyle bir geri dönmüş oldum. Ee, aslında hepinize küsüm bununla ilgili olarak çünkü e, Uzun yıllar boyunca hep sağlık, güzellik bilgileri, işte ev bilgileri, işte sirke, sirke turşu yapımı, yoğurt yapımı, ev temizliği ne zaman yapılmalı, yapılmamalı ile ilgili bilgileri uzun uzun sizlere anlattım ve sonra bir gün dedim ki bu bölümü kaldırıyorum. Ya bir kişi bile e, aylardır nerede bu bölümler diye sormadı. Ta ki geçen gün e, sevgili abonelerden bir tanesi bunu hatırladı ve dedi ki e, hani saç epilasyon e, bu bilgiler dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Öpüyorum yüreğinden. E, ama sizlere küsüm, ona göre bilin yani. E, hiçbirini sormadınız. E, bu bana şöyle bir şey hatırlattı. Biraz uzatacağım ama yıllar evvel e, tiyatroda çok hasta bir gün geçiriyordum. Oradaki teşrifatçı arkadaşım işte çok hastasın dedi. Evet dedim, işte ölüyorum, geberiyorum, sürünüyorum falan. E dedi doktora niye gidiyorsun? E dedim ne doktoru ya dedim. Arabanın dedi bakımını yaptırıyor musun dedi. Tabii yaptırıyorum. Sigortası elbette her zaman. Kasko aa, aa, aa ne demek dedim. Neden kendini arabaya duyduğun saygıyı duymuyorsun dedi. Ve ben böyle yer yarılsın işte <laughs> ben içeriye gireyim lütfen diye böyle çok e, delik aradım, çatlak aradım o esnada. Bulamadım. E, hakikaten o gün çok üzülmüştüm. E, Belki bizler de işte farkında olmadan başka şeylere kendimizden daha fazla özen göstermeye çalışıyoruz, özen gösteriyoruz. Ee, elbette bitkilerimiz çok değerliler. Ee, onlarla birlikte olmak az evvel de söylediğim gibi çok önemli. Ama e, kendimize de aynı değeri, kendimize de aynı sevgiyi vermek e, bence çok çok önemli. Çünkü kendimizi sevmeyince başka hiçbir şey sevemiyoruz gerçekten. Bu yüzden de böyle ara ara yine o bilgileri böyle artık çok uzun uzun anlatmayacağım. Çok ilginizi çekmediğinin farkında olduğum için. Ama zaman zaman en azından ihtiyacı olan demek ki birileri varmış. Onlar için böyle minik minik paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. yirmi altı Temmuz Çarşamba, yirmi yedi Temmuz Perşembe büyüyen ay. Bitkilere hiçbir şekilde gübre vermiyoruz. Yabani ot temizliği ve çapa yapmıyoruz. Ee, salyangozlarla doğal yöntemler kullanarak mücadele için gayet uygun günlerdeyiz. Öz su ve enerji bitkinin yapraklarına yürüyecektir. Bu nedenle yapraklı bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için gayet güzel günlerdir. Yapraklı bitkilere işte örnek olaraksa işte ıspanaktan tutun salatalarda yediğimiz tüm yeşilliklere kadar hepsi giriyor. Yani işte fesleğeni, maydanozu, marulu, bıdı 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 bıdı. Bugünlerde ekilip dikilecek olurlarsa eğer bu yapraklı bitkiler çok daha dayanıklı, daha sağlıklı, besin değeri ve de şifaları en üst seviyede olacaktır.
Ev ve balkonlarımızda baktığımız saksı bitkileri için sulama günlerindeyiz efendim. Hepsini şöyle toprakları iyice suya doyacak şekilde sulayıp sonra da saksı tabanında biriken suları dökmeyi elbette unutmuyoruz artık. Ayrıca bu sıcaklarda onlara şöyle güzel serin bir duş aldırırsanız eminim son derece mutlu olacaklardır. Size minnettar kalacaklardır. Hem tozlarından, kirlerinden arınacaklar hem de daha iyi nefes almalarını sağlayacaktır bu banyo onlar için. Böylelikle daha sağlıklı, daha dayanıklı olacaklardır tüm bitkileriniz. Çimlerinizi biçebilirsiniz, kompost yapabilir veya kompostunuzu besleyebilirsiniz. Meyve ağaçları ve bitkilerde kesinlikle budama yapmıyoruz. Çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. yirmi sekiz Temmuz Cuma, yirmi dokuz Temmuz Cumartesi, otuz Temmuz Pazar büyüyen ay. Ay bu kez de öz su ve enerjiyi bitkinin meyvesine çekecektir. Bu nedenle meyveli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdir. Meyvesinde tohum barındıran işte domates, biber, salatalık, çilek, bunlar meyveli bitkilere örnek olabilirler. Bunlara dahildirler. E, bitkileri gübrelemiyor, çapalama yapmıyoruz. Yeni bir kompost oluşturabilirsiniz. Evde kompost yapımı ile ilgili videomu mutlaka izleyin. Eğer becerebilirsem şurada bir yere o videoyu koyacağım. Ee, evde kompost yapmanız çok ama çok önemli. Hem mutfak atıklarınızdan kurtulursunuz hem de bedavaya toprak sahibi olursunuz birkaç ay içerisinde. Hem de bitkileriniz size böyle acayip müteşekkir kalırlar. Çiçekler içinde kalacaklarını göreceksiniz bitkilerinizin birkaç ay dayandığınız takdirde. Çok kolay kompost yapımı. Hepimiz evlerimizde e, bu dönüşümü lütfen sağlayalım. O atık diye e, çöplere attığımız şeyleri toprakta değerlendirme şansımız var. Hadi gelin dünyaya bir iyilik yapalım o yüzden hep birlikte. Efendim budama yapmıyoruz. Saksı toprak değişimi yapabilir. Çelik ve sürgün alabilirsiniz. Aşılama yapabilirsiniz. Hızlı olgunlaşan peynir yapımı için yine ideal günlerdeyiz. Cildinize bakım maskesi ve kremler uygulayabilirsiniz. Saçlarınızı boyatabilirsiniz ama asla saçlarımızı kestirmiyoruz bugünlerde ve de nasır tedavisi yaptırmıyoruz deyip bu haftanın da burada sonuna gelmiş bulunuyorum. Abone oluyorsunuz, abone olduruyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Sağ olunuz, var olunuz. Ee, bu şekilde desteklerinizle büyümeye devam ediyoruz efendim. Ee, bu kanalın varlığı sizlerin bu destekleriyle gerçekleşiyor. Reklamları izlemenizle gerçekleşiyor ancak aksi takdirde e, maalesef e, kanalın devamı çok fazla mümkün olamaz. E, o yüzden de işte böyle ben de biraz emek harcayacağım. Siz de birazcık e, o sıkıntılı gelen reklamlardan azıcık e, Sabırlı davranıp, dayanıp e, fedakarlık edeceksiniz. Böyle karşılıklı fedakarlık ettiğimiz sürece bu bilgilere de ulaşabileceksiniz. Çünkü neden? Çünkü burası ay takvimini haftalık olarak YouTube'da paylaşan tek kanal efendim. O yüzden çok özel bir yerdesiniz. Elbette bunu biliyorsunuz siz de. O yüzden buradasınız. Üstelik de gittikçe harika bir aile olmaya başladık. Artık birbirimizi tanıyor gibiyiz. Sokakta görsek hani birbirimize merhaba diyecek durumdayız neredeyse. O yüzden acayip mutlu oluyorum. Çok bundan büyük keyif duyuyorum. Ee, ne mutlu sizlerle birlikteyim. Sizleri tanıyorum yavaş yavaş. Sizler de beni tanıyorsunuz. Umarım sizler de evlerinizde konuk olmamdan mutluluk duyuyorsunuzdur. Efendim sıcaklara dikkat edin. Elektrik tüketimine de dikkat edin elbette. Bu esnada e, her şey çok fazla pahalandı. Zamlar, vergiler, şunlar bunlar derken aklıma gelmişken e, kanalda acı reçeteyle baş etmek gibi ya da işte e, tasarruf etmenin yolları gibi videolarım var. O videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Cebinize şöyle biraz üç beş kuruşu eğer bıraktırabilirsem ne mutlu bana olmuş olur. Önümüzdeki hafta yeniden sağlığım el verirse sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyacağım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yeşil kalmayı unutmayın.